Kısa bakan var mı kısa?
Şeydeki mi tüneldeki?
Kısa bakan yok. Ben uzuna bakıyorum. Kısa bakan yok.
Kısa geliyor, kısa geliyor. Kısa bomba yedi.
Çok info oynuyorlar ha.
Adam yanıma gelmiş.
Beni kim öldürdü lan?
Abi kısa geldi, kısa ya.
Baksana uzun da girdi onunla beraber abi.
Bu traktör arkası.
Traktör arkası.
Oha lan.
Gladio kazandı.
Abi bu maçta bu elden sonra Antep.
Tam şu kısa yakın, kısa giden kısa yakın alsın.
Double door yemedi abi onlar.
Ananı satayım ya. Kısa geldi, kısa geldi. Kafayı yiyeceğim ya. Kısa 2.
Oha kısa 3 kişi. Kısa 3 kişi.
Hepsi kısa, hepsi A girdi.
Hepsi kısa. Hepsi kısa.
Safran açacaktı.
Açtık abi.
Şey, Antep, Antep.
Safran değil Antep.
Bomba kuruldu.
İsmail abi bence gidip ölebilirsin.
Maçı çeviririz ya biz bunları.
Alfa.
Sağda Xbox tarafı.
Gladio kazandı.
Okey.
Midden rush var abi. Midden rush'lar var.
Adamlar toplu geliyor.
Midi geriden tut o zaman hacı.
Mid girdi.
Helal.
Mid düştü bir.
Oo kısa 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 geldi, kısa geldi, kısa geldi.
İndiren geri çekilsin.
Uzun da geldi. Traktör. Şerefsizler var ya.
Uzun öldü.
Anlaşarak giriyor ya.
Asist kralı
Helal.
Helal lan.
Zula kazandı.
Evet kısa gene bende.
Bomba bölgelerini koru.
Sadece bir tane mid var. Ferhat'ın yok. Oyun B olabilir. Tünel yemedi.
Tünel öldü ya.
Kısa kısa. Abi ne biçim gördü bu?
Ananı satayım. Nereden gördün ya? Uzun geliyor, uzun uzun. Uzun geçecek.
Yedi bir mermi yedi sadece ya.
Abi ben çok kötüyüm ya.
Ya bir de ben.
Kim var? Bende Mert abi var. Tamam.
Bomba kuruldu.
Bakacak illaki birisi bak.
Kapı arkasına dikkat et.
Bak yer değiştirdim ya, timing geliştirdim.
Helal lan hacı.
Öyle öyle de ya.
İşte bu kadar.
Vallahi helal olsun.
İşte bu kadar. Refleksi gördün mü nasıl bir anda çevirdi?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Dürbün güzel olmuş da biraz yukarı taşırmışım.
Kısa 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 geliyor.
Vay balığına senin ya. Giriyor ipne ya, ne
Lider katili.
Ay senin.
biçim vuruyor.
Yardım yardım yardım. Birisi site atladı.
İki kişi.
Aldım onu.
Helal.
İsmail abi sen B'den çıkma abi.
Kısa. Ananı satayım. Ninja da.
Kısa kısa ninja ninja.
Helal.
Helal. Kısa o da kısa kısa.
Nerede?
Kısa Mer altı. Mer altı geri kaçtı. Geri kaçtı. İsmail abi sana geliyor. Canı bir abi. Kaçtı kısadan gitti Mert abi. Mert abi kısa değil o.
Ha. Dönmez mi?
Anladım. Bir dakika.
Abi silahın gözüküyor öyle. Ben de o sandım ilk başta.
Ben de sıkı adamsa bir mermilik canı var onun.
Burada burada burada.
B B B B.
<clears throat>
Abi beni bekle.
Öldür bir tane.
Bu kadar.
Zula
Bir
Evet helal.
kazandı.
tane diyecek abi.
Uzun snip geçtim.
Kısayı alıyorum.
Kısa girdi. Kısa giren öldü mü?
İki kişi.
Öldürdüm.
Uzun öldü iki kişi.
Tamam.
Karanlık var.
Abi karanlığın canı bir ya.
Ulan.
Karanlığın canı bir.
Kısa, kısa bomba yedi.
Bir bok bir mermi öldür ha.
Kısa bomba yedi. Kısa bomba yedi.
Bir kişi kaldı.
Tamam. Bu kadar.
Helal size be.
Zula kazandı.
Nerede? Nerede? Nerede?
Midden bir kişi rush yapıyor sadece. B olabilir ha oyun.
Bunlarda sniper'cı yok ha Batu.
Var da işte. Adama fırsat gelmiyor ki. Arasını tünelden ses aldım ha.
Tünel var.
B B B B B B.
Uzun göstermiyor. Ananı satayım gösterdi.
Uzun bir tane aldım ben. Double door'dan aldım.
Abi B'ye yardım.
B kalabalık değiller.
Uzunda bir kişi var.
Barış vur.
Uzun.
Tünel tünel.
Öldü uzun.
Bir kişi kaldı.
<clears throat> Nerede? Helal.
Abi kaç tane asist yapacağım daha ya?
Zula kazandı.
Bak 3 tane asist arda arda. 5 asist tamam. 3'ü zaten tek elde yap.
Mitra işliyor.
Uzun iki. Uzun iki. Uzun kısa yapıyorlar.
O kısa canı götünde ikisinin de.
Alo.
Keskin nişancı.
İyiyim kuzum, ne yapayım vallahi işte.
Ya uzun kısa yaptılar.
Girdi uzun. Site girdi.
A girdi. Site'da şu an.
Mert abi bombam var.
Helal. Bravo. 7 7 bomba 7.
7.
Tamam. Biri sarıda, sarıda, biri site'da. Sarı. Site geçti.
Aa, tam silah değiştirirken yakalandım.
Hadi lan.
Bravo be.
Zula kazandı.
Tamam.
Ananı satayım, vuramadım. Uzun geliyor.
Başı göstermedi hala.
Kısa bakan var mı?
Abi kısaya geçen yok hala.
Yardım edin A'ya. A'ya yardım edin. A'ya yardım edin. Kısa girdi. Bu arada kısa girdi A'ya.
Uzuna bakıyorum ben.
Uzunda biri vardı.
Hadi lan. Kısa başı var.
Amına koyayım ben. Ya körüm ya. Ben sayıyorum abi.
<clears throat> Hacı say.
Ben
1 2
Abi nereye gittin ya?
B2 B'de 2'ler.
Pencerede, pencerede. Bravo.
Bizim base geldi.
tamam, bir
Bizim base geldi. Oto.
Biri tünel baksın, biri tünel baksın.
Aldım.
gel gitti.
Bomba kuruldu.
Biri vurdu, kırağa bakıyoruz. Her yere odaklanalım.
Tamam, kırık aldım.
Tünel, tünel, tünel geldi, tünel.
Kapıya bakın.
Ne geldi? Tamam öldü.
Helal.
Aldım, tüneli aldım.
Kırık kırık kırık.
Pencere, pencere.
Son bir sınıfta.
Bana götür.
Kapı. Kapı solda.
Aldı beni, bir can.
Canı çok az.
Bir can.
İsmail abi. Tabanca oyna.
Helal be.
Helal.
Zula kazandı.
Mermim değsin.
Dur bomba atıyorum Mert.
B1A bak B1A.
Geç kaldım be.
Yemedi, yemedi.
B2. Mid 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 mid'de bakıyor.
Nerede?
Mid'de sağda Emre abi sağında.
Buralardaydı. Benden bir iki tane yedi.
Kapının sağ kapıda Emre abi.
Sis attım ileriye, bekle düşsün.
Gördün. Sarıda.
Şöyle
Elektrik direğinde var.
Tam kafadan.
Şeyde, havuzda.
A gelin. Kısa yapsanıza, kısa kısa.
A gelin.
Kısa yapsanıza. Helal.
City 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 city.
İnsanın içinden geçerim. Kadının içinden geçerim onu.
Emre altında.
Abi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Bu da bir tokat atayım.
Bomba kuruldu.
Bravo, helal vallahi iyiyiz.
Hadi kısadan gel oğlum.
City de bu ya.
Hadi gel.
Emre abi kendimi öldürdüğümde sen tokat at.
Yok
Uzunda mıydı? Helal.
Zula kazandı.
Helal.
Hiç beklemeyeceğim yerden geldi.
bomba yemedi.
7 öldü. Uzun öldü, uzun öldü.
Helal.
Gir.
Sisledim. Bir sisledim.
Uzuna girdi. Aa, traktör önü, traktör önü. Traktör önü.
50 canım var.
Gel gel gel.
Sniper olan var mı?
2 kişi.
Gel
3
Side side side.
A gel.
kişi.
A boş gel, A boş.
Bir kişi kaldı.
Traktör önünü aldınız mı?
Gel gel gel.
Mid düştü bir tane.
Boş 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 boş.
Açığa kur, sniper uzuna gitsin.
Hacı uzuna git istersen.
Bomba kuruldu.
Ha pardon. <laughs> Mid.
Ananı satayım ya.
Oha.
Abi göstermeyin.
Pompalı varsa yakın dövüşsün.
Tamam tamam, maç bizde. Helal.
İşte bu kadar.
Helal.
Zula kazandı.
Sen geri zekalı.
<laughs>
Bunu alırız belki.
Yemedi.
Uzun atıyorum bombayı, attım. Yemedi.
Kısaya baksana hacı.
Hadi mid. Aa, kısa geldi, kısa. Helal.
Tabii daha, tabii daha.
Mert daldım.
Merdiven altı.
Yakın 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 yakın. Helal.
Abi hani rahat oynayacaktık? Bu ne amına?
Nerede? Gel gel B gel.
Kısa kısa canı götünde kısa.
B gel. Hiç göstermeden gel.
Bıçak bıçak bıçak.
İsmail abi yok yok bıçak değil.
Canı götünde İsmail abi. Kısadaydı.
Almayak mı ya bir el?
Bomba kuruldu.
Yok yok.
Aman aman yenelim, boşver. Helal be.
Zula kazandı.
Barış. Hadi videoluk.
CTRL yap, CTRL yap, CTRL yap, CTRL yap hadi.
Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
Aa geçti.